Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. beş Ocak tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, tuttuğunuz takımın transfer etmesini en çok istediğiniz futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Leicester City'nin formasını giyen milli oyuncumuz Çağlar Söyüncü'nün yeni adresiyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Milli futbolcunun İspanya La Liga takımlarından Atletico Madrid'in radarına girdiği belirtildi. Madrid temsilcisinin stoperde forma giyen Felipe ve Hermoso'dan biriyle yollarını ayırması halinde yirmi altı yaşındaki oyuncuyu devre arasında kadrosuna katabileceği öğrenildi. Bu sezon Premier Lig'de forma şansı bulmakta çok zorlanan milli yıldızımızın da Ocak ayında takımdan ayrılmak istediği belirtiliyor. Kaleci arayışlarına devam eden Manchester United hedefini Arjantin'le Dünya Kupası'nı kazanan Emiliano Martinez aldı. İngiliz medyasındaki habere göre oyuncunun Dünya Kupası'ndaki performansından etkilenen Erik ten Hag'ın yönetime şampiyon kalecinin adını verdiği aktarıldı. Kulübü Aston Villa ile ayrılık aşamasında olan Martinez'in de Kırmızı Şeytanlara transfer olma fikrine çok sıcak baktığı aktarıldı. Manchester United bu transfer için kırk milyon sterline yakın bir teklifle İngiliz ekibinin kapısını çalacak. Transfer Ocak ayı içinde sonuçlanabilir. Sport'un haberine göre Katalan devi Barcelona'da hedef N'Golo Kante. Sergio Busquets'in boşluğunu Kante ile doldurmak isteyen Xavi'nin yönetime Kante ile temasa geçilmesini istediği belirtildi. Pedri ve Gavi'nin yanına Kante'yi düşünen Xavi'nin Fransız yıldızı çok istediği de aktarıldı. Chelsea ile henüz sözleşme uzatmayan Kante iki bin yirmi üç yılı itibariyle istediği takımla görüşme hakkına da sahip olacak. Oyuncunun bedelsiz olacak olması sebebiyle de Katalan devinin Kante transferine çok sıcak baktığı aktarıldı. Barça Kante'ye yüklü bir maaş ve iyi bir proje teklif edecek. Alman devi Bayern Münih'in Harry Kane aşkı bitmek bilmiyor. Lewandowski sonrası takıma bir golcü takviyesi yapmak isteyen Bavyera ekibinin gözü halen Harry Kane'de. İngiliz golcü için yüz milyon euroyu gözden çıkaran Alman ekibinin Kane için girişimlere başlaması bekleniyor. Son dönemde sergilediği performansla büyük bir çıkış yakalayan İngiliz golcünün de Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilmek adına Alman devine transfer olmaya çok sıcak baktığı aktarıldı. Bavyera ekibinin Ocak ayında olmasa bile yaz transfer döneminde Harry Kane'i kadrosuna katması bekleniyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'un gündemine Miha Zajc geldi. Fenerbahçe'nin yirmi sekiz yaşındaki Sloven orta sahası henüz sözleşmesini uzatmış değil. Düzenli forma giyemediği için sarı lacivertli ekipte mutsuz olan Zajc sezon sonunda boşa çıkacak. Bordo Mavili ekip yaz döneminde yıldız futbolcuyu bedelsiz şekilde kadrosuna katabilir. Orta sahanın merkezinde iki yönlü olarak görev yapan Zajc bu sezon çıktığı on üç maçta iki gol bir asistlik skor katkısı da sağladı. İtalya Ligi'ne geri dönmek isteyen Miha Zajc için Bordo Mavili ekibin transfer teklifinde bulunabileceği de belirtildi.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in yönetimli bir toplantı yaptığı ve bu toplantıda Ozan Tufan ismini verdiği öğrenildi. yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu geçtiğimiz yaz Fenerbahçe'den İngiltere Ligi ekibi Hull City'ye üç milyon euroya transfer olmuştu. Ozan Tufan'ın Hull City ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Yıldız orta saha oyuncusu bu sezon Hull City formasıyla yirmi bir maçta dört gol kaydetti. Beşiktaş yönetiminin Acun Ilıcalı ile görüşerek Ozan Tufan'ın bonservisini soracağı belirtildi. Ancak Ozan Tufan'ın şu an için İngiltere'den ayrılmak istemediği belirtiliyor. Akşamın haberine göre Ceyhun Kazancı'nın Mangala'yı Beşiktaş'a getireceği belirtildi. Şu anda boşta olan otuz bir yaşındaki Fransız savunmacı için ikna turları başladı. Ceyhun Kazancı, deneyimli stoperin transferini bitirerek ligin ikinci yarısında savunmada hocanın eline iyi bir koz vermek istiyor. Ocak ayından itibaren yeniden yeşil sahalara dönme hazırlığı yapan oyuncu da Beşiktaş'a transferine sıcak bakıyor. Zamanında kırk beş milyon euroya Manchester City'ye transfer olan Mangala, sağlık sorunları nedeniyle sonrasında çok büyük bir düşüş yaşamıştı. Sırada Fenerbahçe var. Birleşik Arap Emirlikleri Kulübü Al Sharjah'ın Enner Valencia'yı transfer etmek için girişimlere başladığı öğrenildi. Dubai Sports'un haberine göre kulübe yakın kaynaklar Al Sharjah takımının Enner Valencia'yı kadrosuna katmak istediğini doğruladı. Yönetimin bu doğrultuda çalışmalara başladığı ve Fenerbahçe kulübüyle görüşeceği ifade edildi. Sözleşmesinin sonuna gelen Enner Valencia'nın Körfez takımlarının birçoğundan teklif aldığı da öğrenildi. Yaşının da otuz üç olması sebebiyle Enner Valencia'nın yüksek bir kontrata hayır demeyeceği de aktarıldı. Fenerbahçe başarılı bir Dünya Kupası geçiren Vincent Aboubakar listesine almış ve oyuncuyu transfer etmek için girişimlerine başlamıştı. Kamerunlu Yıldız'la prensip anlaşmasına varılması uzun sürülmedi. Türkiye'ye dönmeye yeşil ışık yakan tecrübeli forvet Sarı lacivertli ekibe evet dedi. Gözler golcü oyuncunun kulübü Al Nassr'a çevrildi. Suudi Arabistan temsilcisi Aboubakar'ı göndermeye sıcak bakıyor. Yönetimin hedefi on iki Ocak'ta başlayacak ara transfer dönemine kadar golcü işini bitirmek ve transfer penceresi açılır açılmaz yeni yıldızını İstanbul'a getirmek. Fransız basınında yer alan haberlere göre Crespo'ya bir talip daha çıktı. Marsilya. Marsilya'nın Gerson'u sattıktan sonra yerini Crespo'yla doldurmak istediği belirtildi. Crespo için yirmi milyon euroya yakın bir teklif yapmayı planlayan Marsilya'nın Portekizli orta saha için Ocak ayında Fenerbahçe'nin kapısını çalacağı belirtildi. Napoli ve Atletico Madrid'in de gündeminde olan Crespo için Marsilya Teknik Direktörü Igor Tudor'un çok istekli olduğu ve Crespo'nun takıma kazandırılması için Marsilya yönetimine raporunu sunduğu belirtildi. İngiliz ekibi Blackburn'un yirmi üç yaşındaki forveti Ben Diaz Fenerbahçe'nin radarına girdi. Şilili futbolcu Championship'te son iki sezonda otuz bir gol attı. Sarı lacivertli ekibin bu transferde üç tane de ciddi rakibi bulunuyor. Blackburn Rovers'ta forma giyen Şilili santrafor Championship'te dokuzu bu sezon olmak üzere son iki yılda otuz bir gol atarak tüm dikkatleri üzerine çekti. Ancak sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Diaz'ın talipleri çok fazla. İngiliz basını Everton, West Ham United ve Leeds United'ın da yirmi üç yaşındaki oyuncu için teklif yapmaya hazırlandıklarını yazdı.
Son olarak Galatasaray, Fanatik'te yer alan habere göre Antalyaspor'da gösterdiği başarılı performansın ardından İngiltere ekiplerinden Hull City'ye transfer olan Doğukan Sinik, Galatasaray'ın transfer listesindeki yerini koruyor. Sarı Kırmızılı kulüpte çizilen son yol haritasına göre Doğukan'ın transferi için gelecek sezon değil, Ocak ayı hedefleniyor. Doğukan transferinde Galatasaray'ın Hull City'den talep edilecek bir oyuncuyu takasta gönderme ihtimalinin de olduğu gelen haberler arasında yer aldı. Kanatlarda yerli alternatifini arttırmak isteyen Sarı Kırmızılı ekip bu transferde çok ısrarcı davranacak. Cimbom sürpriz bir isim için devreye girmeye hazırlanıyor. Yönetimin bu kez gözüne kestirdiği isim Juventus'ta forma giyen Angel Di Maria oldu. Cimbom Dünya Kupası finaline damga vuran yıldız oyuncu için ön araştırmalara başladı. Cimbom Juventus'ta forma bulamayan otuz dört yaşındaki yıldız oyuncu için şartlar uygun olursa harekete geçecek. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Di Maria bu sezon üç gol altı asiste imza attı. Genellikle yedek kalan oyuncunun kariyerinin son döneminde daha fazla forma giyebileceği bir takıma transfer olmak istediği de belirtildi. Galatasaray'ın hedefi Brighton kulübünü ikna edebilirse Deniz Undav'ı kiralamak. Sarı Kırmızılı ekip yirmi yedi yaşında Türk pasaportu olan golcüyü bir buçuk yıllığına kiralayıp bu bölgeye başka takviye yapmayacak. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan Deniz bu sezon genellikle sonradan oyuna girdi ve on bir maçta bir gol kaydetti. Geçen sezon Belçika'da harikalar yaratan Deniz'in de Premier Lig'den ayrılıp daha fazla forma şansı bulacağı bir takıma gitmek istediği belirtildi. Cimbom Ocak ayında Deniz Undav için İngiliz kulübüyle ağır bir pazarlık masasına oturacak. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.